Yedincisi, öfkelerini yutan ve insanların kusurlarını bağışlayan müminleri Allah çok sever. Öfkelerini yutan ve kusurlarını bağışlayan, insanların kusurlarını bağışlayan müminleri Allah çok sever. Bu nedir? Ne halidir kardeşlerim? Bismillahirrahmanirrahim. Vel kâzîmînel gayze vel âfîne anin nas halidir. Yani bir mümin öfkesini yutmalıdır. Vel âfîne anin nas ve insanları affetmelidir. İşte Allah Azze ve Celle'nin e, sıfatlarından biri de affedici olmaktır. Bir, Allah Azze ve Celle'nin kül olan, detayı sınırsız olan affedici olma sıfatı insanda nedir? Kardeşlerim, insanda cüz olarak tecelli etmiştir. Bir müminin Allah'ı affedici olma hali nedir? Allah'ın sıfatının kendisine yansıma halidir. Bazı insanlar tedirgin oluyorlar. Allah insanı kendi şeklinde, kendi suretinde yarattı denince. Bu yüzeysel bakılacak bir olay değil. Elbette ki Allah Azze ve Celle güzel insanların siret halini kendisine benzeterek yaratmıştır. Sabreden kullarını Allah çok sever. Sekizincisi, sabreden kullarını Allah çok sever. Mümin sabretmelidir. وَتَوَابِ sabr. Sabretmekle kalmaya, kalmayıp sabrı tavsiye eden. İnnallâhe me'as sabirin. Allah sabreden kullarla beraberdir. Allah'ın Kur'an'ında tavsiye ettiği, bizlere bildirdiği en güzel meziyetlerden birisi de kardeşlerim sabretmek. Neye sabretmek? Çile ve meşakkatlere sabretmek. Neye sabretmek? E, her çeşit başına gelen ızdıraplara, hastalıklara, sıkıntılara karşı sabretmek. Neye sabretmek? Düşmandan gelen, ya imanından dolayı düşmandan gelen her çeşit baskılara karşı sabırlı olup imanını muhafaza etmek Allah'ın sabrettiği kullarında olmaktır. Allah sabırlı kullarını sever. İnnallâhe me'as sabirin. Allah sabreden kullarla beraberdir. Kardeşlerim, herkes bir şeyler elbette ki anlatıyor. Bir bakıyorsun ki, bir bakıyorsun ki sözde insanlar öyle şeyler anlatıyorlar ki dersin ki benim işim bitti. İkinci gün öyle bir dua ortaya koyuyorlar ki efendim elhamdülillah rahatladım diyorsun. Yani Allah Azze ve Celle her an kulunu görüp gözetendir. Müminin kalbinin mekan sahibi Allah Azze ve Celle'dir. Allah günahla yetişmiş bir insana bir hastalık verir. O hastalığı mümin belki yıllarca çeker.
O hastalığa sabreder, tahammül eder ve isyan halinde olmazsa Allah Azze ve Celle onun günahlarını bağışlar. Çünkü Allah'ın verdiği musibetlere sabreden kulu Allah Azze ve Celle çok sever. <clears throat> Yine ayet-i cellede Cenab-ı Hak وَبَشِّرِ sabirin, ey Muhammed, sabreden kullarıma cenneti müjdele. Evet, cennete girecek ehli cennet e, müminlerin meziyetlerinden biri de nedir? Sabırlı olmak, Allah'ın verdiği sıkıntılara sabırlı olmak. Kuldan geldiğini inandığı ve kul eliyle inşa edilen, verilen sıkıntılara sabretmek. Düşmandan gelen sıkıntılara sabretmek, imanında sebat etmek, Allah Azze ve Celle'nin kendisine cenneti müjdeleme halidir.